Çok güzel bir mumlukla birlikteyiz arkadaşlar. Bu şekilde daha önce bunun videosunu çekmiştim. Telsiz çuvalla kenarlarını kaplayacağım bu şekilde. Altını da telsiz çuvalla kapladım. Bu şekilde yapıştırıyorum ve elimde bir küçük ağaç var. Bodrasma ağacı. Yerine sabitledim. Silikonlayıp onu oraya oturtacağım. Bu evi nasıl yaptığımı da daha önceki videolarımda göstermiştim. Arkadaşlar onu yumurta kolisi ve tutkaldan yaptım. Ağacı bu şekilde sabitledim. Evimizi su şişesinden yaptım arkadaşlar. Onu da videosunu atacağım. İçini tel çuvalla kaplayacağım. Tamamen içini kapatacağım. Bu şekilde kapladım. Ve küçük yine üzüm asma dalım var. Onu da oraya sabitleyeceğim. Küçük parça dalları ağacın etrafına yapıştıracağım. Daha böyle fantastik bir görüntü vermek istiyorum ürüne. Bu şekilde rastgele kendi zevkimce yapıştırıyorum. İsterseniz hiç kullanmaya da bilirsiniz onu. Daha sonra minik çiçekler ve çiçeklerin içlerinde, iç kısımlarında olan minik figürler kullanacağım içine. Bu şekilde yapıştırdım, uyguladım birçok yerine. Bu minik çiçeklerin yanlarında çıkan çıtır şeyleri de yine etrafına bolca yapıştıracağım. Böyle ilkbahar havası vermek istiyorum. Bu çiçekçilerde satılıyor arkadaşlar. Kuş yuvası yapacağım bundan. Nasıl yaptığımı da şimdi sizlere göstereceğim. Tamamen içe doğru katlıyorum. Biraz da ortaya doğru yuvarlayaraktan kuş yuvası haline getiriyorum. Çok kolay ve basit bir işlem arkadaşlar. Size gelen çiçeklerde de olan parçalar varsa atmayın. Bunları bu şekilde değerlendirirsiniz. Bu şekilde hazırladım. İçine küçücük telhiz yapıştırdım. Yapıştırması daha kolay olsun diye. Kuş yuvalarını hazırladım. Bunları dalın etrafına yapıştıracağım. Birkaç tane kullanacağım. Çok güzel oluyor çünkü. Bu şekilde hazırladım. Çekiliş videomu arkadaşlar burada şifre vereceğim size nasıl katılacağınızla ilgili. Birinci şifre bu videomda bu arada. Bu yumurtaları koli, yumurta kolisi ve tutkalla yuvarlayıp yaptım. Bunları daha sonra beyaz beyaz minikler, puantiyeler yapacağım. Türkiye geneli çekiliş yapacağım. Bu çekilişte hediyeler vereceğim arkadaşlar. Birinci şifrem bu videoda, ikinci şifrem bundan sonraki videoda gelecek. Bu şifreleri paylaştığım çekiliş videomun altına paylaşmanız gerekiyor. Bu şekilde yumurtaları süsledim ve alçıdan yaptığım yumurtayı da büyük yuvaya oturtacağım. Çok güzel bir biblo oldu. Minik mantarlarım var. O mantarları da içine koyuyorum. Böyle şirin, sempatik. Elinizde ne malzeme varsa kendiniz zevkinizce kullanabilirsiniz.
Ve bitiminde çok güzel oluyor ürün. Bu şekilde içine gece lambası koyacağım arkadaşlar. Çok şık duruyor. Bu şekilde katılıyorum yazacaksınız. Oradaki i önemli. Katılıyorum yazanları kabul etmeyeceğim. Yani rastgele izlemeyenlerle izleyenlerin arasındaki farkı bu şekilde ayıracağım. Bu birinci şifre arkadaşlar. İkinci şifre diğer videomda. Katılıyorum. Orada yazdığım gibi yazacaksınız arkadaşlar. Kağıtta görünen gibi yazacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde biblomuz da çok güzel oldu.